Şu anda çok gizli bir operasyon yönetiyorum. Fıtı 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 fıtı. Demek petrol zengini sizsiniz. Sizi geçmem lazım. Fıtı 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 fıtı. Şuradan bir tane boru çıkmış, oradan kömür geliyor. Aşağıdan boru çıkıyor. Tamam. Fıtı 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 fıtı. Bütün gizli bilgileri aldığıma göre artık bunu ben de yapabilirim. Arkadaşlar petrol zengin olacağız. Şu anda enerjiyle ilgili her şeyi aldım ve gidip kurmam lazım. Çok zengin olacağız, çok. Hemen şuraya ilk petrol kuyumu kazmak istiyorum. Şuradan açalım. Hop, kurdum arkadaşlar. Hayır oğlum, VIP falan ödül almak istemiyorum. Oğlum bir şey almak istemiyorum. Arkadaşlar şu anda ilk petrol kuyumu kurdum. Çok güzel oldu. Artık zengin olabilirim. Oğlum ya şöyle bir bakayım. Mükemmel. Var ya buradan ne kadar petrol çıkarsa o kadar zengin olacağım. Hemen ikinci kuyumuzu açalım. Hop, burada kurduk arkadaşlar. Süper oldu. Tamamdır. Şimdi üçüncü kuyumuzu açma sırası geldi. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan da üçüncü kuyumuzu açalım. Özellikle sıra sıra açıyorum arkadaşlar. Çünkü niye gittim oradan taktikleri aldım. Sırayla kurduğumuz zaman daha çok para kazanıyoruz. Şimdi dördüncü kuyuda. Buraya hep kuyu kuracağım arkadaşlar. Petroller geldikçe para da kazanmış olacağız. Bakalım bir bunu kuramıyorum. Ana param bitmiş arkadaşlar, param bitmiş. Daha çok para kazanmamı ve burayı hızlı bir şekilde bitirmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah sizin de çok paranız olur. Başlayalım. Aha. Bir şey buldum. Abi bu ne? Füze falan var burada. Ne yapacağız ki bunları? Tepenin kralını aç diyor. Buraya geldiğimiz zaman ne oluyor? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Tepenin kralı ben miyim? Aha, Babi oyunda yazıyor. Anam tepenin kralı oldum. Lan para kazanmam arttı. <laughs> Arkadaşlar şu anda oyunda kimse olmadığı için çok şanslıyım. O zaman ben burada dururum. Paramı da biriktiririm. Ondan sonra da gider dükkanımı bitiririm. Tamı tamına 10.000 dolar biriktirdim arkadaşlar. Şunları hemen yapalım bir hızlı bir şekilde. Şuraya gelelim. Of, çok güzel. Buraya da bir tane yaptık arkadaşlar. Mükemmel oldu. Daha hala paramız var. Şimdi şuraya gidelim arkadaşlar. Son bir tane kaldı herhalde. Bunu da yapalım. 6.000 dolar mı diyor? Yuh artık. Arkadaşlar sonuncusu bayağı pahalıymış ya. Neyse para bitti ama güzel oldu arkadaşlar. Hepsini yaptık. Aa bir tane ne oldu lan? Işın tabancası mı? 12. Arkadaşlar ışın tabancası diyor. Abi o ne lan? Sağa sola gidiyor. <laughs> Ana yukarıdaki şeyi mi vuracak? Arkadaşlar havai fişek patlatacak herhalde. Lan çok heyecanlandım şu anda. Bakalım bir ateş geliyor. Ateş geliyor. Ne olacak ki? Çok eğlenceli bir şey olacak gibi gözüküyor. Hadi oğlum patlat lan, bekliyorum seni. Kankalar sanırım çok güzel bir şov olacak. Bakalım bir hemen ateşlerisi. Aha ateş dedi vallahi. Ne oldu? Para parça oldu. Kayalar ne oluyor lan? Oğlum kayalar üstüme geliyor. Ama o. Aa. Patladık ya la. Az önce ben ne yaşadım? Tahmin eden var mı arkadaşlar? Tycoon oyununda öldüm. Nasıl beceriyorum lan ben bunu? Şuradakiler neymiş? Kapı diyor. Tamam arkadaşlar kapı satın alalım. Çünkü içerinin kimseye girmemesi lazım. Bakayım bir. Aha kapımızı aldık. İşte budur ya. Burada o kadar para kazanacağız. Kapımızın olması lazım. İçeri kimse giremeyecek. Ama kapıya ihtiyaç yok ki. Sağ solu boş oğlum buranın. Ne olacak ki? Şu sağ taraftan gelirler. Şuradan girerler arkadaşlar. Ya da üstünden tırmanırlar. Bakayım bir tırmanabiliyoruz mu? Evet tırmanabiliyoruz. Lan ne anlam kaldı ki kapının boşta yere para verdik. O zaman çitlerimizi koyalım hemen. Şuradan doğu çifti diyor. Tamam arkadaşlar çitimizi koyduk. Şuraya da koyalım. O karşı tarafa da koydu. Çok güzel. Bakalım bunu da koyduğumuz zaman kapanıyor mu? Oh çok güzel oldu arkadaşlar. Her tarafı kapattık mı? Kapatamadık. Tamam öbür tarafları da kapatırız. Onun için birazcık para kazanmamız lazım. Burada bir tane havuzumuz var arkadaşlar. Havuzda da bir şeyler yapacağız büyük ihtimal. Şuraya bir şeyler açılmış. Hemen depomuzu koyalım buraya. Oh depomuzu da koyduk. Çok güzel oldu. Şu anda paramız biraz bitti galiba. Şundan açabiliyoruz mu? Açamıyoruz çünkü paramız bitti. Birazcık biriktirdik. Burada ne varmış arkadaşlar? Bakayım bir kömür diyor. Tamam kömür ocakları mı? Abi kömür ocağı kurduk. Lan ne kadar büyük bir şey kurdum ben böyle. İyi para gelir buradan. Tamam arkadaşlar kömürlerimiz düşsün şöyle güzel güzel. Oh kömür de kurduk.
Şimdi arkadaşlar petrolümüz var, kömürümüz var. Birkaç daha şey kurduktan sonra iyice zengin olacağız. İkinci kömür bacamızı da kurduk. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da güzel para geliyor. Hemen üçüncüyü de kuralım. Hop, bu da kuruldu. Tamamdır. Kömür yeri de bitti. Mükemmel gidiyoruz. Bakalım burada ne varmış? Burası da ana merkez olacak herhalde arkadaşlar. Rüzgar türbünü diyor. Tamam, bunları da kuralım. Merdivenlerini kurduk arkadaşlar. Aa, rüzgar türbünü mü kuracağız? Bence en mantıklı enerji kaynağı rüzgar türbünü. Çünkü öbürleri doğaya zarar veriyor. O zarar vermiyor arkadaşlar. Tamam, bunları da kurduk. Oğlum paramız çok az kaldı ya. Bu neymiş? 300 bin mi diyor? 50 bin diyor arkadaşlar. Bu da 150 bin diyor. Bunların hiçbirini kuramayız şu anda. Bu neymiş? Müzik kutusu diyor. Ulan müzik kutusu ben ne yapayım burada ya? Zaten müzik de çalmıyor. Oo, burada bir tane gizli geçit var. Bu neymiş? Anam aşağı indim. Lan biz nereye geldik? Arkadaşlar tabancalar falan var. Abo. Bunları alabiliyoruz mu? Bakayım bir. Yo, alamıyoruz arkadaşlar. Onun için 25 tane rebirth lazımmış. Oğlum ben 25 tane ne yapayım? Bir tanesini bitiremedim ki. Oo, bunların hepsi rebirthli arkadaşlar. Bunların hiçbirini alamıyoruz. Şunu alabiliyoruz mu? Bakayım bir. Ha, bunu alabiliyoruz herhalde. <laughs> Oğlum bir tane küçük tabanca verdiler bana. Olsun, yanında dursun. Burada güneş enerji panellerimiz vardı. Onları kurmadık. Hemen onları kuralım arkadaşlar. Bakalım ne kadar istiyormuş. Tamam, bunlara paramız yeter. Şunları alalım. Oo, çok güzel oldu. Enerji dediğim böyle olur arkadaşlar. Hava bedava. Bu da bedava. Yani bu durumda bedavadan enerji yapmış oluyoruz. Çünkü beyin de bedava. Çok güzel. 4 tane oldu arkadaşlar. Pardon, 3 tane olmuş. Hemen şunu da kuralım. 4 olsun. Oh, çok güzel vallahi. Dördüncüyü de kurduk. Şunu da kurarsak burayı da bitirmiş oluruz. Yok, bir tane daha varmış. Tamam, onu da kuralım arkadaşlar. Oğlum bunların üstüne falan çıkılıyor mu ki la? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir üstüne çıkmaya çalışayım. Anam lan lan oğlum. Anam aşağı düştük ya. Her girdiğim dönen şeyin üstüne çıkıyorum, ondan sonra da aşağı düşüyorum. Oh, elektrik panellerimiz de bitti arkadaşlar. Rüzgar güllerimiz de çok güzel. Buradan elektrik iyi gelir. Tamam, şu anda kömürümüz bitti. Gazımız da bitti. Şimdi ne yapacağız acaba? Burada ne varmış? Çatı falan koymuşlar buraya arkadaşlar. Silah koymuşlar. Bu silahları açmaya gerek var mı? Bence gerek yok arkadaşlar. Savaşmaya da gerek yok. Hemen şuradan zemin iki duvar diyor. Bunları alabiliyoruz mu? Aa, güneş panelleri. Tamam işte buldum. Enerji kaynaklarımızı güneşten yapacağız. Buraya da kuralım bir tane. Şuraya da kuralım bir tane. Evet arkadaşlar. Buradan güzel para gelmeye başladı. Oğlum ya paramız ne kadar çok artmaya başladı. Şuradakileri de bitirelim. Hop, şuraya koyduk. Çok güzel. Bir tane de buraya koyalım. Gittikçe parası arttı arkadaşlar. Şunu koyabiliyoruz mu? Bunu da koyduk. Bir de bitkimiz varmış. Hemen onu da koyalım. Şimdi paramız bitti. İyi güzel. Bitkiler de güzel durdu. Ya ben yukarıya bitki koydum. Buraya ne dökmüşler? Atık mı döktünüz lan? Oğlum ya böyle şeyler koymayın buraya. Şuna bak, herkes zehirlenecek. Arkadaşlar madem yeşil bir enerji yapmaya çalışıyorsunuz, neden atık döküyorsunuz? Ben sevmiyorum bunları. Lütfen doğayı kirletmeyin. Bakalım üst katta neler eksik kaldı arkadaşlar. Şurada silahlar var. Onları belki yapmaya gerek yok. Şunları yapalım. Burada bitki varmış. Tamam, bitki koyalım arkadaşlar. Şurada zemin diyor. Oha, bir kat daha çıktık arkadaşlar. Tamam, hemen buraları yapalım. Tavanımızı yapalım. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi buradan yukarı çıkacağız herhalde. Şurada merdiven var mı? Evet, merdiven de var arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde çıkalım. Buraya da kocaman bina yapıyorum. Ne işe yarayacaksa. Şöyle çıkalım çıkalım arkadaşlar. Aa, burada da yerler var herhalde. Yine elektrik panelini yapacağız. Evet, 3. kat diyor daha. Tamam, elektrik panellerini yapalım arkadaşlar. Oh, paramız da iyice çoğalmaya başladı arkadaşlar. Bunları da koyduk. Çok güzel. Şunları da koyalım. İnşallah 3. katı bitirmeye yeter paramız. Bunu da koyduk arkadaşlar. Çok güzel. Şu merdivenlerimizi de alalım. Merdiven aldık ama duvarı yapmamız lazım arkadaşlar. Tamamdır. Hemen gidelim, duvarımızı da yapalım. Ondan sonra üst kata çıkacağız. Oo, duvarımız da çok güzel oldu. Tavanımızı da yapalım. Mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkalım. Hop, buraya da çıktık. Burada da mı enerji paneli var? Evet arkadaşlar, burada da enerji paneli var. Onları da yapalım şöyle hızlı hızlı. Ama şöyle bir bakmam lazım. Oğlum ben buraya enerji paneli yaptığım zaman tamam, öbürleri de ön tarafta olduğu için para kazanabiliyoruz. Süper oldu. Bunu da kuralım.
Bunu da kurduktan sonra şöyle bir yukarıdan bakalım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Gayet güzel oldu arkadaşlar. Güneş vurdukça buradan elektrik gelecek, enerji gelecek. Hemen haritamıza bakalım. Kaç tanesi çalışıyor arkadaşlar? Güzel, kömürler çalışıyor, doğalgaz çalışıyor, elektrik çalışıyor. Şimdi 2-3 tane daha santral kaldı. Onları da kurduktan sonra var ya deli paralar gelecek. Zengin olacağız, zengin, enerji zengin olacağım. Allah Allah. Bu petrol nasıl çıkıyor buradan ya? İnsanlar ne makineler yapıyor böyle. Evet, şu anda 5 milyon dolar paramız var arkadaşlar. Depoları da hızlı bir şekilde kuralım. Hoppa. Süper, depolarımızı da kurduk arkadaşlar. Şurada bir şey varmış, bakalım o neymiş. Hop gidelim gidelim. Biyokimya damlacığı diyor. O ne lan oğlum, biyokimya falan girdik. Patlatacağız. Ben burayı patlatacağım gerçekten. Yine paramız bitti. Arkadaşlar ben sabahtan beri buraları kesiyorum ama görmenizi istiyorum. Buradan çıkıyorum. Ta buradan öbür tarafa kadar yürüyorum. Ondan sonra o para kazandıran kısmın üstünde duruyorum. Yarım saat bir saat bekliyorum. Para bittikten sonra geri geliyorum buraya. Yani demem o ki sizin eğlenerek izlediğiniz 10 dakikalık videoyu ben 2 saatte falan yapıyorum. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Oğlum çıkar mısın lan şuradan? Şşş, ne itiraz ediyorsun? Lan oğlum tebelin kralı benim, çıkar mısın? Bak bir de geldi üstüme çıkıyor. Şimdi 8 milyon dolar falan biriktirdim arkadaşlar. Burada bir tane enerji santrali varmış. Onları da kurmaya çalışalım. Bu neymiş? Nükleer enerji mi diyor? Oğlum nükleer enerji ne ya? Vallahi şişip şişip biliyor. Patlayacak. Arkadaşlar ben şu anda çok kötü şeyler yapıyorum herhalde. Ben bu Tycoon'u bitirdikten sonra hemen rebirth atmam lazım arkadaşlar. Yoksa bunlar var ya kesin patlar, ondan sonra benim başım belaya girer. Şuraya da kuralım. Çok güzel. Oh, şuraya da kuralım. 7-8 tane kuracağız herhalde. Hop çok güzel. Bu da kuruldu arkadaşlar. Şimdi karşıdakileri de kuralım. Buraya da kurduğumuz zaman burada dağ var oğlum. Anam. Dağın içine mi kurduk la? <laughs> Arkadaşlar dağın içine kurduk. Son bir tane kaldı. Bu enerji santralimizi de kuralım. Oh bitti mi bakayım bir. 6 tane kurduk arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ben beğendim. Hemen bakalım eksik yerlerimiz var mı arkadaşlar? Enerji santrallerimizi de kurdu. Aa bu küçük yeri çok güzel duruyor. Arkadaşlar 6 tane kurdum ya. Çok güzel duruyor. Tamam bunlar da tamam. Bunlar da aktif. Güzel. İyi de para gelmeye başlıyor. Şuradan devre dışı bırakacağım. Ondan sonra da rebirth yapacağım. Bir tek havuzun olduğu kısım kaldı herhalde arkadaşlar. Bakalım havuzun olduğu kısımda ne varmış? Gaz maskesi diyor. Aa yukarı doğru çıktı. Lan burası havuz değil miymiş? Ben havuz sanıyordum. Tamam arkadaşlar sorun değil. Şunları da kuralım. Gaz diyor. Aa gaz enerji santrali. Arkadaşlar tamam bu da güzelmiş. Oğlum ben o kadar büyük bir santral kuruyorum ki şuradan var ya Türkiye'nin enerjisi çıkar büyük ihtimal. Hemen karşı taraftakileri de bitirelim arkadaşlar. Hop şuradan E'ye basalım. Çok güzel. Nasıl olsa paramız var. Tamamdır. Şunu da yapalım. Şurada bir tane kaldı. Aa burası da çok güzel oluyor. Hepsinden de 6'şer tane koyduk. Simetrik oldu. Severim böyle şeyleri. Hop şuradan atlayalım arkadaşlar. Bir tane yer kaldı. Onu da bitirdiğimiz zaman aa burada yerler varmış. Tamam biter mi? Bakayım bir paramıza göre bence biter arkadaşlar. Hop şunu koyduk. Bak burada 9 tane varmış. Hop buradan da koyduk bir tane. Çok güzel. Şu sonuncusunu da koyalım. Şurada pardon 3 tane daha vardı. Onları da koymamız gerekiyor hemen. Hızlı hızlı bunları da bitirdiğimiz zaman herhalde takımımız bitmiş oluyor arkadaşlar. Vallahi var ya iyi para biriktirdik ha. Bastığımız zaman bakayım bir şey çıkıyor mu? Yok çıkmıyor çünkü 2 tane yer kaldı. Sondan bir öncekini de koyalım. Ondan sonrakini de koyduğumuz zaman taykırımız bitti herhalde arkadaşlar. Oha vallahi bitirdik o. Zengin oldum, zengin oldum. Arkadaşlar santralıma bakın. Efsane değil mi? <laughs> Ha, bitti. Hemen gitmem lazım. Burayı yok etmem lazım. Ben buradan gelecek paraları istemiyorum arkadaşlar.
Çünkü çevreye çok zarar veriyorlar. Oğlum ya var ya, çok çevreci bir insanım. Onun için rebirth yapacağım. <laughs> Şimdi aslında buraya kurduğum bazı şeyler düzgün arkadaşlar. Mesela gaz istasyonu olabilir. Evet, rüzgar dürbünleri, türbün müydü neydi? Onlar da olabilir. Tamam, onlara da okey diyorum. Hatta enerji panelleri vardı yukarıda. Onlar da tamam ama şu petrol metrol işleri birazcık sıkıntılı. Onun için ben hele nükleer var ya, nükleere hiç girmeyelim. Nükleeri ben istemiyorum arkadaşlar. Onun için bildiğim kadarıyla doğru kurulmayan nükleerler bayağı dünyaya zarar veriyormuş. Ondan dolayı sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle etrafımıza bakalım. Gayet de güzel oldu. İyi de para geliyordur lan. Ben şimdi burayı nasıl sıfırlayacağım ya? O kadar uğraştığım halde sıfırlamak zorundayım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hepsi çalışıyor mu? Çalışıyor. Başka yapacak yer var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi şunları deaktif edelim. Hemen devre dışı bırakalım. Çünkü çalıştırmak istemiyorum. Ben para da istemiyorum. Heh, deaktif ettik. Şu anda zaten para da gelmiyor. Ve artık rebirth yapma zamanı geldi. Bu kadar uğraş boşa gidecek arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Hemen E'ye basıyorum. Rebirth gelmiş mi? Evet, yeni satın alımlar diyor. Yeni oğlum. Lan ne çabuk rebirth yaptınız ya. 2 saattir uğraşıyorum. Bir insan bir yavaş yavaş yıkmaya çalışıyor. Neyse ya aman. Ben zaten buradan gelecek parayı da istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bastığım zaman yeni yeni yerler çıkıyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Onun için ben burayı yıktım. Artık bununla alakalı bir şey yapmak istemiyorum. Eğer siz de doğayı seviyorsanız bu videoya bol bol like atın. Sonra sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.